Sevgili gençler merhabalar. Berkay Yayınları Nirvana Soru Bankası'nın test 10 yani kalıtım 1 testiyle devam ediyoruz sorularımıza. Şöyle aldık. Evet. Bize baskın genler etkisini direkt olarak fenotipte gösterirken çekinik genler baskın gen varken etkisini fenotipte doğrudan gösteremez demiş. Aşağıda bazı özelliklere sahip bezelyelerin çaprazlanması sonucu birinci kuşakta oluşan bireylerin fenotip ve genotip oranları verilmiş. Buna göre verilen çaprazlamaları inceleyen bir öğrenci aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşır? Şimdi bakın %100 melez döl, yani hepsi benim olasılığım 4 tane zaten çıkıyor değil mi? Hepsi böyle çıkmış. Şimdi hepsi böyle çıkmış ve bakın fenotipine yeşil çıkmış. Yani sarı kendini gösterememiş. O zaman bu adam çekinik. Bu adam da baskın ama nasıl baskın? Saf baskın. Çünkü eğer büyük A küçük A olursa bakın şu küçük A'lardan dolayı sarının çıkması gerekiyor. Ama bu adam %100 ne çıkarmış? Yeşil ve melez çıkarmış. Şimdi buraya geliyorum. Artık bu sonucu bilmemiz gerekiyor. Yani artık soruyu çöze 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 ezberlememiz gerekiyor aslında bir nevi. Bakın böyle bir sonucu veren tek çaprazlama var. O da iki melezin çaprazlanması arkadaşlar. Şimdi bezelyelerde sarı meyve rengi, yeşil meyve rengi genine baskındır diyor. Baskın olaydı burada %100 sarı çıkacaktı. O yüzden bu ifade gitti. Meyve rengi geni bakımından çaprazlanan bezelyelerin her ikisi de saf döldür diyor. Bakıyorum, bakın saf baskın, saf çekinik. O yüzden bu ifade doğrudur diyoruz. Bezelyelerde uzun boy geni çekinik özelliktedir. Bakıyorsunuz uzun boy geni, bakın şuraya %75 baskın çıkmış. O zaman çekinik özellikte değil uzun boy, baskın özelliktedir. O yüzden gitti. Gövde uzunluğu bakımından çaprazlanan bireylerin her ikisi de saf döl baskın. Bakıyorum melez döl baskın, melez döl baskın. O yüzden bu da gitti. Cevabımız Bursa olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Evet. İkinci sorumuza geldik. Bize düz tohum yani baskın olan tohumun Genotipini göstermiş ve buruşuk dediğimiz yani çekinik olan tohumun da genotipini göstermiş arkadaşlar. Elif ve Mustafa düz ve buruşuk tohumlu bezelyelerle çaprazlama yapmış, aşağıdaki sonuçlara ulaşmışlardır. Elif düz tohumlu iki bezelye çaprazladığında birinci kuşakta 3 farklı genotip, bakın 3 farklı genotip, biraz önce söylediğim çaprazlama. Geldim. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. Çaprazladım bakın büyük A, büyük A. Büyük A, küçük A. Sırayla gidiyoruz. Bakın bura bitti. Küçük A, büyük A ama başı her zaman büyük yazılır. Küçük A, küçük A. Bakın yazdım. Bakın bir genotip, iki genotip, üç genotip. Genotip unutmayın her zaman harflerle gösterdiğimiz yapıdır. O zaman Elif'in çaprazlaması büyük A, küçük A, büyük A, küçük A olacak. Var mı? Var. Mustafa ise yaptığım çaprazlamalar sonucu oluşan bezelyeler ata bezelyeler ile aynı genotip ve fenotipte oldu. Şimdi bakın şurayı çaprazlayayım. Hepsi büyük D, büyük D çıkacak değil mi? Farklı bir şey çıkmaz. Genotipi de benziyor ataya. Fenotipi de baskın olduğu için benziyor ataya. Şimdi buraya geldim. Bak buraya. Hepsini çaprazladım. Hepsi küçük d küçük d çıktı. %100. Genotip de benziyor ataya. Çekinik olduğu için fenotip de benziyor ataya. Ama bak buraya. Burada ne yapacağım? Çaprazladığımda hepsi burada melez çıkacak. Melez çıktığı için genotip olarak ataya benzemiyor. Fenotip olarak şu ataya benziyor. Ama ikisini de istediği için cevabımız Denizli olarak, yani olamaz dediği için karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Evet, yani biraz saçma, <laughs> biraz değişik bir soru yapmışlar burada. Olabilir. Güzel bir soru. Ellerine sağlık hazırlayan hocalarımızın. Şimdi bir öğrenci bazı meyvelerin farklı renkte olanlarını kullanarak saf döl baskın, melez döl baskın ve saf döl çekinik özellikle bireyleri gösteren modeller hazırlayacaklardır. Öğrencilerin hazırladığı modellerde bazıları aşağıda verilmiştir. Hangisi yanlıştır? Şimdi burada soruyu hazırlarken şunu düşünmüşler. Bakın saf döl diyorsam her ikisi de aynı çeşit meyve ve şekil olarak aynı olacak. Renk olarak aynı olacak. Her şey aynı olacak yani. Bakın saf döl baskın her şeyle aynı. Saf döl baskın bakın her şeyle aynı. Şimdi geliyorum melez. Melez neydi? Karışım. Yani Anadan babadan aldığımız özellikler ortaya bir karışıklık yapmış. Bakın gördünüz mü? Karışım, farklı renk, farklı tip geldi. Bak melez döl baskın. Bak elma elma ama biri sarı biri kırmızı bak geldi. Saf döl bak ikisi de aynı olacak. İkisi de aynı mı? Aynı geldi. Saf döl demiş, birini işte bu erik gibi vermiş, birini mor erik vermiş. Gitti, saf olmadı ki bu. Melez olur. İkisi de erik cinsi ama renkler farklı, yapılar farklı arkadaşlar. Evet. Bu testimizin son sorusuna gelmiş olduk. Evet, dördüncü sorumuzda bize diyor ki bir öğrenci aşağıdaki tablonun kutucuklarında verilen işlemleri sıralamasına göre boyayacaktır. Buna göre tabloda sonucunda boyanmayan kutucuklar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Tabloda saf döl çekinik özellikteki bireyleri temsil eden kutular boyayacaktır. Saf döl çekinik. Küçükler. Boyadım. Başka var mı? Boyadım. Boyadım. O zaman 3, 8, 9. 8 gitti. 9 gitti. R karakteri bakımından aynı fenotipte olanlar boyanacaktır. Yani aynı fenotipte dediğini atıyorum baskın. Bakın baskın, baskın. İkisi de gitti. Melez baskın. Bu ise şöyle tekrar alayım burayı. Bakın melez baskın, saf baskın. Ne istiyor? Aynı fenotip. Boyadım, boyadım. Baskın, baskın. O zaman 2 ve 5 de olmayacak. 2 ve 5 zaten elemişiz. Devam ediyoruz. S ve P karakterleri bakımından melez döl olan. Melez döl bakın melez. Melez bitti. 4'ü ve 7'yi de boyadık. Boyanmayan kim kaldı? 1 ve 6 kaldı sevgili gençler. Evet. Diğer testlerde görüşmek üzere.